Evet arkadaşlar merhaba. Videomuza hoş geldiniz. Ördeklere yeni bebek bebek banyosu küveti aldık. <laughs> Bana diyorlar ki insanlar bunun çocuklarını alıyor dedim ki bunlar da benim çocuklarım. <laughs> Havuzumuz göletimiz olmadığı için bu şekilde bunlarla idare ediyoruz yani. Şimdi onun içinde yüzmelerini sizlere izleteceğim <laughs> Bu videoda çok konuşmayı düşünmüyorum. <gülüyor> <gülüyor> Night and you time we do